Ben Yeşilyalı İmam Hatip Ortaokulu sekizinci sınıf sekiz A sınıfından e, Sümeyye Bektaşoğlu. E, ilk öncelikle Asırlık Bilgiden Mesajımız Var kitabının hakkındaki düşüncelerimi belirtmek istiyorum. E, bence Fuat Sezgin'in e, hayatı tamamen çalışma ve azim üzerine e, kurulu. E, her insanda olması gereken azim Fuat Sezgin'de fazlasıyla var. E, çalışma isteği, yani çok etkiledi beni bu kitap aslında. E, ve e, benim azim, çalışkanlık duygum açıkçası pek de bende yoktu. Çalışmak isteğim yoktu ama bu kitabı okuduktan sonra her şeyi başarabileceğimi, kendimi zorladığımda e, elime alabileceğime inandım. E, benim düşüncelerim bu yönde. E, herkesin okumasını tavsiye ederim.
Ben Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu'ndan sekiz B sınıfından Bahar Ecrin Karataş. Profesör Doktor Fuat Sezgin'in kitabı hakkında yorumlarımı söylemek istiyorum. Kitabı elime ilk aldığım in-, andan itibaren otobiyografi kitabı olması beni üzmüştü. Çünkü otobiyografi kitapları genelde sıkıcı, e, bilgi ağırlıklı geçiyordu. Ama kitabı elime alınca ilk sayfasından okumaya başlayınca beni benden aldı. Kendime sorduğum soruları cevaplamaya başladım. Yapabilir misin, yapamaz mısın, nasıl yaparsın? Ama Pro-, Profesör Doktor Fuat Sezgin'in on yedi on, on yedi on sekiz saat çalışması, bilim adamlarını araştırması, yirmi üç dil bilmesi beni çok etkilemişti. Ve artık kendime yapamazsın dediğim işleri yapabilirsin demeye başladım.
Merhaba, ben Cansu Can, Cumhuriyet Ortaokulu sekiz A sınıfına gidiyorum. Bugün Fuat Sezgin kitabının bana katkılarından bahsedeceğim. Öncelikle Fuat Sezgin Bir Mesajımız Var adlı kitap bana çok şey kattı. Fuat Sezgin'in çalışma ruhu ve azmi insanı gerçekten imrendiriyor. Kitapta yalnızca Fuat Sezgin yerine diğer bilim insanlarından da bahsedilmesi gerçekten iyi bir şey. Çünkü e, birçok kaynaktan elde edeceğimiz bir bilgiyi e, yalnızca bir kitabı okuyarak e, elde edebiliyoruz.
Ben Eda Nur, Arsin Atatürk Ortaokulu'nda sekiz D sınıfında okuyorum. Kitapla ilgili görüşlerimi dile getirmem gerekirse kitap bize geçmişimizi yansıtıyor ve aslında e, Müslümanların ve Türklerin çok iyi şeyler başardığını ancak e, sonradan bir yozlaşma yani kendimizi yabana attığımızı ve bizim yabancılara gıptayla baktığımızı anlatıyor. Ve Fuat Sezgin'in bu kitabı gerçekten bu konuda okunması gereken bir kitap. E, Kendi değerlerimizi hatırlıyoruz, kendi değerlerimizi daha iyi yansıtıyoruz ve ayrıca Fuat Sezgin bize azimli olmamız ve kararlı olmamız gerektiği konusunda da öğütleyici oluyor.
Geçmişini bilmeyen geleceğini de bilemez. Geçmişini iyi bil ki geleceğe sağlam basasın. Nereden geldiğini unutma Nereye gideceğini unutmayasın der Edebalı Osman Gazi'ye. Ve üç kıtaya asırlarca sevgi, hoşgörü ve kardeşlik götürür atalarımız. Bilgi ise Müslümanın yitik malıdır artık. Evet, geleceğimize yön verebilmemiz için bizler tarihimizi iyi ve doğru bilmek durumundayız. Okuduğumuz Asırlık Bilgiden Mesajımız Var kitabı, biz gençler için geleceğimizi şekillendirecek hayaller kurduğumuz bu yıllarda ilham kaynağı olmuştur. Milletimiz ve ümmetimiz adına atacağımız her adımın arkasında büyük bir manevi gücün olduğunu artık daha iyi kavruyoruz. Bu anlamda bu güzel projede emeği geçen başta İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ve bizleri önce insan diyerek yetiştiren öğretmenlerimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Merhabalar, benim adım Yaren Kaba. Arsin İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorum. sekiz B sınıfındanım. Ee, Fuat Sezgin kitabımızı okudum, çok beğendim. Fuat Sezgin'in yaptığı çalışmalardan, Müslüman bilim adamlarından bahsettiği için çok bilgi verici bir kitaptı. Ee, asla eğitim hayatından hiç pes etmemeyi öğretti bize. Yani çok beğendim bu kitap.
Merhaba, ben Hazal Koz, on iki yaşındayım. Kuzguncuk Cem Azmi Bey Ortaokulu'nda okuyorum. Fuat Sezgin on yedi saat, on yedi dil bilmesi ve on yedi on sekiz saat çalışması beni etkilemişti. Dünyaya birçok katkıda bulunmuştu. Yani birçok ülkeye gezmiş. Ben de onun gibi olmak isterdim.